Hadi bakalım. Herkese merhaba. Kanatları ve fashion'ları basmaya girdim. Saat 12'yi geçti. Bakalım etkinliğin birinci haftası bitmiş oldu böylelikle. <clears throat> Şöyle girdim. Online paketi aldıydım da önemli değil. O ilk turu aldım. Bakalım bakalım bakalım. Fashion'ları alacağım. Şu zırhı 3 diyeceğiz arkadaşlar. Şunu alalım. Şans lazım olacak. Kanatları alıyorum. Bayağı heyecanlıyım. <laughs> Yalan yok yani. Başka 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 başka. Şöyle bakınıyorum. Şu büyümeyi koyalım. İnşallah geçer yani. Galiba şanssız basacağım bu arada. Şöyle köşeme gideyim. Çok önemli değil. Zaten burada şey değiliz. Şunlara başlayayım. Aslında şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Kanadı şansla basarsam evet 10 tane gidiyor abi, az değil ya. 10 tane giderse eğer şeyi hesaplamam lazım. 3 tanesi geri geliyor. Yani 7 tane şansa kanat dörtlemiş oluyoruz. Yani bir tane artı 2 tane kanat veriyor ekstradan. 2 tane de ruh veriyor. Şanssız basacağım ya. Şanssız basacağım abi. Geçerse ne ala. Şunu hemen yapayım. Çünkü geç doluyor malum. Daha yeni girdim bu arada çara. Yani cidden etkinliğe daha basmadım bir şeylere. Ha bir şunları falan aldım. Ya video çekeceğim diye F5 attım ya <laughs> açıkçası yalan söylemeyeyim o konuda. Binek. Şimdilik buna basalım. Şimdi diyeceksiniz ki niye zekaya basıyorsun? Biraz güce fazla bastım bu ara. Biraz ben genelde bineği falan dengeli böyle şey yaparım. Böyle abanmam yani güce falan.
Böyle bastık mı? Şunları alayım. Aslında konuyla alakası olmayan şeyleri yaparken buraları kırpmam lazım ama işte ne yapayım yani, uğraşmam gerekiyor. Bunları yapmadan olmuyor. Saatinde yani vaktinde yaptığım zaman daha iyi oluyor. Evet abi. Bakalım, yüksek diyor. Yanarsa da çok sorun değil. Dediğim gibi depoda kanat dolu. Ya bence yanacak gibi ama şunu öncelikle söyleyeyim ben, yani benim balığım 25 üzeri bir karakter. Yani Char'ın balığı 25 üstü. Fashion ruhu açısından bir sıkıntı çok fazla çekmiyorum. Yeni serverda oynuyorsanız kesinlikle böyle bir şey yapmayın açıkçası. Hani ben tavsiye etmem çünkü 3 level kanat az bir şey değil yeni serverda. Ya benim geri döndürme şansım olduğu için hani benim yansa da çok koymaz yani bana ama yeni serverdaki bir insan için açıkçası biraz tehlikeli bir şey yani. Çok tavsiye etmiyorum o yüzden. Yanabilir. Hani benden görüp de sonra basmayın yani. Bakalım. Evet, kanat 4 oldu. Şanssız bastık. Çok iyi oldu. Silahları da şansla basacağım. Daha fazla zorlamanın anlamı yok. Bu da 4 olsun. Böyle şunları alayım. Bunu aldık. <laughs> Yani biraz nasıl derler böyle yansa kötü olacaktı ama yani bazen risk almak lazım. Hani bazı şeylerin olması için bu tarz riskler almak lazım. Tabii ki yani dediğim gibi, başında söylediğim gibi tavsiye etmem yani. Hele ki yeni bir serverdaysanız kesinlikle yani asla hani ha, 20 tane istiyor. Ee, 20 tane istiyor. Az önce 10 muydu? 10'du galiba. Her seviyede 10-10 artıyor. Ha. <laughs> 6 level'a 30 tane şans istiyor arkadaşlar. Biraz sıkıntı çekici. Yani bilmiyorum, bir yerde risk, gene bir risk almamız lazım. Galiba haftaya gene bir challenge yapacağım yani o konu bu kanat konusunda. Ya gerçi bilmiyorum, 5 level'a da atmam herhalde yani, bakayım.
8, 3, 11 tane veriyor abi. 11 tane. Bir de şey 10 ruh, 14, 16 ruh veriyor arkadaşlar. Bak 16 ruh, 16 ruh, 11 şans, artı 3 tane kanat gelecek. 5 level yaptığın zaman. Bunun karşılığında ne istiyor? 20 tane şans istiyor. Aslında hiçbir şey. Ama tabii ya şöyle bir durum olsa haftaya kutuları açacağım büyük ihtimalle, aylık kutuyu. Eğer binek düşerse veya atıyorum aylık etkinliğin kanadı falan düşerse hani böyle binek ve seti komple alabileceğime inanırsam kalan haftalarda şans alabilirim yani parçayla ki hani kanadı 5 level veya 6 level'a kasabileyim yani. Aslında oradan öyle mantık yürüttüğünüz zaman hiç riske gerek yok yani. Şansla direkt basmam mantıklı yani şu an için. İyi de ruh gelecek. Bilmiyorum bakalım yani haftaya ne durum gösterir. Hani ne olur bilmiyorum. Bazen kafam esiyor. Çat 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 kutuları açabiliyorum yani. Öyle manyaklıklarım da oluyor. Ha, bunu basmadık değil mi? Çok pardon. Bak tekrar bir bakayım da ne olur ne olmaz. Evet, kıyafet basmamışım. Kıyafet de basalım. Vallahi maşallah. Çok iyi. Tamamdır. Hadi kaskı da yapayım lan. Nerede o? Kaskı da yapayım anasını satayım. Bir tane bir level vardı, evet. Ya bunlar önemli arkadaşlar. Yani inanmayacaksınız ama yani bunları yapmazsam, yani bazı şeyleri böyle yeri yerine yapmazsam gerçekten bu karakter kasılmaz yani. Hani ben zaten böyle para yatıran bir insan değilim. Böyle uğraşmazsanız bazı şeyler gelişmez yani. Hani ben eski çarımda oğlum çok iyi ya. Tak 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 geçiyor ha yani. Gerçi 3 level yani çok sorun değil de. Belki direkt 4 level'a basan bile vardır yani, ben bilmiyorum. Açıkçası deneme taraftarı değilim yani, o kadar ruh yakmama şeyi yok. Böyle yani çok şükür mahcup olmadık. Yani karakter gerçekten şanslıymış bu gece. Yani geçici varsa geçiyor dediğim gibi, yani bu işler tamamıyla şans meselesi. Kaç tane kanat oldu? Depoda yer açmam lazım da. Şu gülleri falan alayım ya. Şu labirent şeyini alsam.
Evet, çantada, gerçi çantada bol bol yer var. O yüzden artık şey değil de ne derler, böyle yer kaplıyor. O kötü yani, çok iyi bir şey değil benim için. Hadi şunları falan alayım. Şunu da alayım. Biraz depoda yer açılsın yani, maksadım o. Başka bu zaten bir günlük. Bir günlük mü? 24 saatlik bir şey yani, öyle şey değil. Kaç tane kanat oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. Silahı 4 dedik. Bunlar 5 oluyor haftaya. Şunlar 4 oluyor. Bir tane kask buluruz. Bir tane de öyle üçleriz. Öyle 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 gelişecek yani. Öyle kasacağım yani. Haftaya fosil bineği de değişecek. Nerede? Çok pardon, video bitti. <laughs> 10 dakikalık Bandicam kullandığım için deneme sürümü, yani tam full sürüm kullanmadığım için 10 dakika sonra kayıt duruyor. Hemen açtım. Şu fosil bineği şuraya gelecek. Buraya yeni bir tane binek gelecek. Bilmiyorum, şu bineğin görüntüsünü görmedim. Bir bakmam lazım. Eğer güzelse bunu alırım. Olmadı, eğer haftaya gelecek olan çok iyiyse onu alırım. Bu uçuyor gerçi. Bunu da alabilirim aslında. Çok sorun değil de. Bilmiyorum, ben böyle daha bir cafcaflı bir şey bekliyorum. Belki 250'liğe böyle yüzlük gelir falan, anladın mı? Yani bazen oyun öyle bir şeyler yapabiliyor. Açıkçası sırf o yüzden yani genel olarak fosili bekletiyorum şu an. Böyle balık duruyor. Onunla uğraşacağım ben şimdi. Bir de işte online paketi alacağım. Sonra da yatar uyuruz, ne yapalım yani. Hani yapacak bir şey yok. Artık öteki günlere bakacağım yani. Aylık kutuları daha açmadım. Bunu da açmadım. Haftaya pazar, şu önümüzdeki pazar günü belki açabilirim yani şu fosil bineğini falan. Belki bir binek düşer. Millete patır patır düşüyor tabii. Allah daha çok versin abi, ne diyeyim yani. Milletin şansı var ki düşüyor. Onun haricinde arıtma etkinliği var. Ama onları ben yaparım. Yani ben şu anlık burası yeterli. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.